Şimdi değerli dostlar, size çok önemli bir mekanizmadan bahsetmek istiyorum. Fazla tuz tüketiminin sadece tansiyonu yükseltmediğini, doğrudan beynin işleyişine zarar verdiğini gösteren çok güçlü veriler var. Yeni bir araştırmada normalin sekiz ila on altı katı tuz verilen deney hayvanlarında daha iki ay içinde ciddi bilişsel bozulmalar ortaya çıkıyor. Yeni nesneleri tanıyamama, labirentte yön bulamama, yani beynin yürütücü işlevlerinde belirgin bir çöküş. Ve bakın, bu etkiler tansiyondan bağımsız. Yani kan basıncı yükselmese bile beyin zarar görüyor. İşin biyolojik tarafı çok çarpıcı. Beyinde Alzheimer'ın temel işaretlerinden biri olan tau proteini birikiyor. Bu bozulmanın kaynağı da bağırsakta başlıyor. Aşırı tuz bağırsaktaki bağışıklık hücrelerini artırıyor. Bu hücrelerin salgıladığı kimyasallar beyne gidip damar sisteminde nitrik oksit üretimini düşürüyor. Nitrik oksit beyin damarlarının sağlıklı çalışması için olmazsa olmaz bir molekül. Seviyesi azalınca sadece kan akımı bozulmuyor. Aynı zamanda tau proteini üretimini tetikleyen C D K beş enzimi aktive oluyor. Yani zincirleme bir hasar mekanizması devreye giriyor. Araştırmanın en ilginç bulgusu şu: nitrik oksit düzeyi tekrar normal seviyeye getirildiğinde kan akımı düzelmese bile bilişsel bozukluklar büyük ölçüde geriliyor. Bu da sorunun temelinde damar tıkanıklığından ziyade biyokimyasal bir beyin inflamasyon ilişkisi olduğunu gösteriyor. Kısacası fazla tuz sadece kalbi değil, bağırsak bağışıklık beyin eksenini bozan karmaşık bir süreç başlatıyor. Yıllar içinde de bu Alzheimer tipi patolojilere giden zemini hazırlayabiliyor. Günlük tuz tüketimini kontrol altında tutmak uzun dönem beyin sağlığının en temel koruyucu adımlarından biri.